Evet, şu anda Niğde Fertek Ali Rıza Tuncer Caddesi 19 numaradayız. Yoğun yağmur sebebiyle evimizi su bastı şu anda. Kapıdan içeriye evimizin alt katlarına su gitmekte. İtfaiye durumu bildirmiş bulunmaktayız bu saat itibariyle. Durumumuz bundan ibaret. Yardım bekliyoruz. Evet, Fertek Mahallesi'ndeki eski Ali Rıza Tuncer Caddesi yeni Mahmut Şafak Bulvarı üzerinde bulunan mazgalların tamamı tıkalı. O yüzden yağan yağmur suları tamamen 15, 17 ve 19 numaralı dairelere girmiştir. Bu şekilde Evet, suların çekildiği hali.
Çekildikten sonraki hali.
Doğru söylüyorlar. 15, 17 ve 19 nolu evlere sirayet etmektedir. Gerekli tedbirlerin alınması hususunda ilgili yerlere gerekli başvurularımızı yapacağız.